Merhaba, bir dakikada bir bilginin ilk bölümüne hoş geldin. Bugünkü konumuz Pastane Savaşı. İsterseniz geçelim. Meksika'ya ilk Fransız müdahalesi veya 1. Fransız-Meksika Savaşı ya da kullanılan en yaygın tabiriyle Pastane Savaşı olarak adlandırılan bu savaş 1838 ile 1839 yılları arasında Meksika topraklarında çıkmıştır. Bazı Meksika limanlarının denizden ablukası ve Veracruz'daki San Juan de Ulua Kalesi'nin Fransız kuvvetleri tarafından ele geçirilmesiyle başladı. Kral Louis Philippe tarafından gönderildi. Birkaç ay sonra Mart 1839'da İngilizlerin arabuluculuğunda bir barışla sona erdi. Peki Pastane Savaşı'nın ismi nereden geliyor? İsmi savaşı başlatan sözde bir olaydan geliyor. 1838'de bir Fransız pastacı Mexico City'deki dükkanının 1828'de Meksikalı askerler tarafından yağmalandığını iddia etti ve savaş başladı.